Selamlar, hoş geldiniz. Ben Gamze. dört nokta iki değil. Aa, ben alışamadım bir türlü, beş nokta iki yamasında gelecek olan yenilikler yayını vardı bugün. Onun özetini geçeceğim size her zaman olduğu gibi. Hem açıklamalara hem de yorum olarak verilen Primogem köken taşı kodlarını yazıyor olacağım. Onlar biliyorsunuz belli bir süre geçerli olan kodlar. Onları hemen alırsanız çok güzel olacaktır. Evet, şimdi başlayalım. Yeni bölgemiz gelecek. Bununla beraber de doğal olarak iki tane daha yeni Saurian ejderimiz, minik ejderlerimiz gelecek. Bunların özelliklerinden bahsediler, bahsettiler. Kısaca şöyle diyeyim. Qucusaurus'umuz vardı bir tane, bu uçan ateş elementi bölgesinin ejderhası. Bu genel olarak aslında uçuyor. En net olarak söyleyebileceğimiz özet özelliği bu. Elektrik bölgesinin ejderi ise bize bazı bölgelerdeki görmediğimiz şeyleri gösteriyor. Duvardaki grafitilerin eşyaya çevrilmesine yardımcı oluyor. Böyle genel özellikleri var bunların. Bir tane yeni boss'umuz var. Açık dünya boss'umuz. Çok Ororon malzemesi buradan düşüyor. <laughs> Boss'u gibi gözüküyor. Bir tane Archon Quest'imiz var. Bu e, hükümdar görevimiz biraz böyle ara bir görev gibi hissettirdi bana. Çünkü zaten ödül de vermeyecek bu, biliyorsunuz. Ödül vermeyeceğini söylemişlerdi dört nokta ikinin. Hükümdar görevlerini artık belli bir süre içerisinde yaptığım zaman ekstra bir ödül veriliyor ya, ondan bahsediyorum. Onun dışında biliyorsunuz iki tane karakter ekleniyor oyuna. Chasca ve Ororon. Ororon dört yıldız, Chasca beş yıldız. Bu karakterler çıktığı zaman yakından inceleyeceğiz. Her zaman olduğu gibi merak etmeyin. Özet olarak Chasca sahada kalan bir hasarcı olarak gözüküyor ve düşmanlara tabancasına binerek kurşun atan bir karakter basitçe. Takımında element olmasını istiyor, elektrik, su, buz şeklinde. Çünkü bu elementler olduğu zaman kurşunları değişiyor ve o elementten hasar veriyorlar. Ororon ise sahada durmadan da takıma destek veren bir karakter gibi gözüküyor hasarı ile. Mesela element patlamasının düşmanların dikkatini çekme özelliği var. Taunt özelliği var yani. Bir de takımda elektrik ve su etkileşimi yapıldığı zaman kendisine gece ruhu puanı alabiliyor. Night Soul puanı alabiliyor. Karakterlerimizi çıktıkları zaman yakından inceleyeceğiz. Chasca tabii ki kabile göreviyle beraber gelecek. Yeni bölgede bir tane minik bir pet var. Bu petin yardımıyla bir bölgeyi araştıracağız. Genel olarak Natlan'ı birazcık daha tanıyacağımız, daha fazla hikayesini öğreneceğimiz bir patch olacak tabii ki yeni bölgede eklendiğinden dolayı. Bannerlarımıza geçelim. Sonuçta yeni karakterlerimiz geliyor. Rerunlarımız nedir? İlk yarıda Chasca geliyor, Lini rerun alıyor. Bu banner'da dört yıldız karakter olarak Ororon'da bulunacak. İkinci yarıda ise Zhongli ve Neuvillette Rerun alıyor. Chasca kendi silahıyla gelecek. Silahın özelliklerinden bahsetmediler ama böyle bir beş yıldız silahımız var. Aynı zamanda iki tane de dört yıldız silahı eklenecek oyuna. Fakat bu ben açıkçası silah banner'ı özel banner'ı diye algıladım bunu. Fakat aslında Natlan bölgesiyle gelen silah banner'ı, silah sayımız doldu aslında. Biliyorsunuz üç silah geliyor her bölgeden. Acaba bundan sonra artık her bölgeye her silah tipinden silah gelecek mi sorusunu sordurttu bu bana. Bilmiyorum, bunların da özelliklerini göstermediler. Oyuna geldiğinde göreceğiz. Yeni bölgeyle beraber balık tutma özelliğimiz de Natlan'a tekrar gelmiş oluyor. Balık tutma silahımızdan bahsetmediler ekstra olarak. Bu silahlardan biri balık tutma silahı mı onu da bilmiyorum o sebepten dolayı. Yani bir bilgi vermedikleri için ben de sizlere bir bilgi veremiyorum. Yayın sırasında konuşurken kaçırdıysam benim hatam, kusura bakmayın. Eventlerimize gelelim. Bir tane büyük Ç diyebileceğimiz bir eventimiz var. Hikayeli de bir event olacak bu anladığım kadarıyla. Citlali'nin de içinde bulunduğu bir event. Event ekranı çok güzel gözüküyor bu arada farkındaysanız. Bu event üç tane parçadan oluşuyor. Bir parçasında etrafta minik ruhlar olduğunu düşünelim. Bu ruhları ortamdan çıkarmaya çalışacağız. Co-op bir event bunun bu parçası. Bu daha önce de gelmişti bu arada. Aynı eventin ruhlu versiyonu olduğunu söyleyebiliriz. Eventin ikinci kısmında bir dövüş kısmımız var. Takımımızı kuruyoruz. Bir domainde düşmanlarla dövüşüyoruz. Dördüncü, üçüncü, <laughs> dördüncü değil, üçüncü kısmında da elimizdeki şekillerle yapmamız gereken şekli tamamlıyoruz şeklinde bir event. Bu eventte bir silah hediyesi olacak bu arada. Silahın da tabii ki özelliklerinden bahsetmediler. Patch yaklaştıkça bunların özelliklerinden bahsederler. Gelelim ikinci challenge'ımıza. Bu da aslında eski bir etkinliğin yenilenmiş versiyonu diyebiliriz. Hani böyle atıyorum Yelan'ın element becerisi özelliğini kullanarak işte puan topla ya da Xiao'nun element becerisi özelliğini kullanarak işte uçarak havada puan topla tarzı etkinliklerimiz oluyor ya. Bunu da işte bunu Kinich'le yapacağız, Xilonen'le yapacağız, Mualani ile yapacağız şeklinde yine böyle karakter özel challenge'ların olduğu, meydan okumaların olduğu bir etkinlik olacak. Bir diğer etkinliğimizde de karşımıza gelecek düşmanlar var. Bu düşmanlarla dövüşecek düşmanları diyeceğim aslında. Ayarlıyoruz. Buna da benzer bir event gelmişti. Onun birazcık farklısı gibi gözüküyor bu. İşte slime'larımızı koyacağız, atıyorum samuraylarımızı koyacağız. Onlar da karşılarında işte atıyorum hilaçörlerle falan dövüşecekler gibi özetleyebilirim. Bu etkinlik ne zamandan beri gelmiyordu sanki ya. Ortamdaki hayvanın gözünden hayvanın nereye baktığını anlayarak hayvanın nerede olduğunu bulmaya çalıştığımız bir event. Bu, bu et, eğlenceli olabiliyor aslında. Tabii ki eventler tamamen zevke bağlı şeyler. Bu eventimiz tekrar geliyor ve Leyline Line'lardan ekstra ödül alma etkinliğimiz geliyor. Kart oyunumuza yeni kartlar ekleniyor, yeni oyun modu ekleniyor. İlgisini çekenler bakabilir. Onun dışında epey bir optimizasyondan bahsettiler bu arada. Artık tiyatroda her bölümü bitirdikten sonra en başa dönüp tekrardan kitaba tıklayıp bölüm seçmeyeceğiz arkadaşlar. Ye- bir sonraki bölüme geçebileceğiz. Yani gerçekten bunu en başından beri düşünememiş olmaları çok değişikti. Neyse ki eklemişler artık. Benim koyduğum destek karakterlerini kim kullandı onları görebildiğimiz bir özellik geliyor. Bu benim istediğim bir özellikti. Tatlı bence. Bir de bu karakter, atıyorum işte hasarcı mı, destek karakteri mi, işte hangi element, bu elementlerle nasıl etkileşimler var, neler yapılabilir falan. Yani oyuna daha yeni başlamış olan insanların tiyatroyu daha rahat yapabilmeleri için böyle ufak bilgilendirmeler koymuşlar oyuna. Artık bir şeyler üretirken üretme sırasındaki animasyonların süresi kısalmış. Buraları hızlı hızlı geçiyorum farkındaysanız. Artık evimizden ağaç satın alabiliyoruz. Dünyada ağaç kütüğü toplarken de kütük toplama yenilenme süresi azalmış. Bekleme süresi azalmış. Yani artifactlere artifact loadout'u dışında her türlü özellik gelmiş. İşte favori artifact'imizi seçmek gelmiş. İşte en son kilitlediğimiz artifact'leri en son kilitlediğimizden eskiye doğru sıralama özelliği gelmiş. Efendime söyleyeyim hızlı bana build kur bilmem nesi gelmiş. Gelmiş de gelmiş gerçekten. Bir loadout gelmedi artifact'lerle ilgili ekrana, ay, oyuna. Bir de artık haritamızda Seelie'leri, bu perilerimizi ve zaman meydan okuması oyunlarımızı görebiliyoruz. Çok güzel bir özellik bu bu arada. Bir de arkadaşlar Xbox X ve S serisine Genshin geliyormuş artık. Ve bir de Glider verilecekmiş. Glider'ı da göstermediler. Yani bunu saklamasalar kudururlardı diye düşünüyorum. Genel olarak özetimiz bu şekilde. Umarım ki istediğiniz şeyler gelir ve sizi bulur. Mesela benim isteğim loadout'ta umarım gelir ve bizi bulur. <laughs> Teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için. Sizin için boş bir patch mi olacak? Beklediğiniz karakter var mı? Ne yapmayı planlıyorsunuz? Ne istiyorsunuz? Ne düşünüyorsunuz? Bunları belirtirseniz yorumlarda sevinirim. Herkese iyi günler.